E, sigorta şirketinden talep edebiliyoruz. Aracımın maddi hasar kısmını bu şekilde ben karşılamış oldum. Yine cezai olarak şikayetçi olmam durumunda şahsa da ceza aldırmış oldum. Diğer bir kısım yine benim bir de psikolojik olarak da bir yıpranma durumum var ya. Kaza yaptım, bacağım kırıldı, ailem haber aldı, işte babam İstanbul'daydı, oradan koştu geldi. İşte arkadaşlarım aradı, yıkıldım, yapacağım işlerim vardı, okula gidecektim, sınava girecektim, işte kredi taksit ödeyecektim. Bir, bir sürü problemim var. Bu da aslında psikolojik bir zarar olmuş oluyor. Yani bu kısımda isterseniz ortağım İlyas Bey devam edebilir.
Zaten Tahsin Bey de bahsetti biraz. Şimdi kaza geçirince insanlarda bir mesela ayağı kırılabiliyor, kolunda kırık olabiliyor, parmakları kırılabiliyor veya uzun süre yoğun bakımda entübe tutulabiliyor, yani ciğerde sönme olabiliyor. Bu durumlarda kişinin kendinde zaten epey bir yıpranma oluyor. Mesela bir müvekkilimiz kaza yaptı, ertesi hafta düğünü olacaktı. Düğünü ertelendi.